Şimdi burada arkadaşlar numaralanmış cümlelerden hangisinin nesnesi diyor? İyelik eki almamıştır. İyelik eki almamıştır. Sahiplik, iyelik eki, iye eki almamıştır. Diğerinde de aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir edat isim çekim eki almıştır? Arkadaşlar hatırlayın, edat neydi? Cümleden çıkarıldığı zaman cümlenin anlamı bozulan kelimelerdi. Kendi başına anlamı olmayan ama cümlede kullanıldığı zaman anlam kazanan kelimelerdi. Edatlar çekim eki aldığı zaman isim çekim eklerini alır ve isim çekim eki aldığı zaman da adlaşabiliyorsunuz. Şimdi bunu bulacağız dördüncü soruda. Önce gelin isterseniz birinci sorumuzdan devam edelim sevgili arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda sevgili öğrencilerim dikkat ederseniz Adana seçeneğinde akuzatif eki, belirtme eki almış. Şimdi bahçedeki büyük duvarı boyadı derken bakın hemen gene öğelerden hareketle yapalım. Boyadı yüklem değil mi? Dikkat edin arkadaşlar. Boyadı yüklem. Peki boyayan kim arkadaşlar? O. Gizli özne bakın. Tamam mı? O neyi boyuyor arkadaşlar? Duvarı boyuyor. Ne oldu burası? Nesne oldu bakın. Belirtili nesne oldu. Tamam mı? Belirtili nesne. Neden belirtili nesne? Çünkü belirtili nesne neyi kimi sorusuna cevap verir. Burada neyi kimi sorusuna cevap verdi mi? Verdi. Tabii öğeleri bulurken arkadaşlar önce özneyi yüklemden sonra. Tabii önce yüklemi buluyoruz, sonra özneyi, sonra diğer öğeleri. Dolayısıyla öznemiz belli. Bize ifade ettiği arkadaşlar kelime nedir? Hangisinde diyor iyelik eki almamıştır? Burada duvarı kelimesi geriye kalıyor. Duvarı kelimesinde zaten ı eki akuzatif belirtme ekidir. Dolayısıyla nesne hali ekidir. Bu iyelik eki değildir. Peki ispat edelim diğerlerini. Fikirlerini son derece sığ bulmuşsunuz. Kimin fikirleri arkadaşlar? Onların fikirleri. Bakın dikkat edin. Onların fikirleri değil mi? Tamlayan düşmüş burada. Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması var. Hocam bak burada da bir i var. Hangisi? Birincisi bak. Onların fikirleri. İyelik ekimiz burada. Bu ekimiz ne? Bu ekimiz de akuzatif eki. Yani nesne hal eki. Çokluk üçüncü şahıs iyelik eki almış. Diğer cümleye bakalım. Yeni romanımızı fuarın son gününde tanıttık. Kim? Biz. Neyi? Yeni romanımızı. Yeni romanımız kimin? Bizim. Bakın iyelik ekimizi aldık. Sonra bak burada gene akuzatif eki gelmiş. Dikkat ediyor musun? Evet. Çokluk birinci şahıs iyelik eki. Diğerine bakalım. Yeni komşumuz gömleğimi beğenmedi. Kimin gömleği? Benim gömleğim arkadaşlar. Benim gömleğim. Bakın burada gene iyelik eki almış. Gene yeni komşumuz derken bizim komşumuzdur. Değil mi arkadaşlar? Burada gene bakın bir iyelik ekimiz var. Yeni komşumuz derken.
Bakın burada bir akuzatif eki var. Gene belki bizi kandırmak istiyor olabilirler. Ama öncesinde iyelik eki kullandığı için o zaten bizim dışımızda bir olay. Dolayısıyla teklik birinci şahıs iyelik ekiyle teklik üçüncü şahıs iyelik ekimizi de ne yaptık? Aldık arkadaşlar. Gelelim diğerine. Jüri becerisini takdir etmiş. Kimin becerisi burada arkadaşlar? Onun becerisi değil mi? Gene bir tamlayanı düşmüş. Becerisi. Burada s, si eki iyelik eki görevinde, teklik üçüncü şahıs iyelik eki görevinde kullanılmış. Arkadaşlar burada bir uyarı yapalım. Teklik üçüncü şahıs iyelik eki de I, I, U, Ü'dür. Fakat iki ünlü arasında geldiği zaman araya bir S sesi türer. Dolayısıyla aslında buradaki S bir yardımcı sestir ama günümüzde kalıplaştığı için S, S şeklinde de bazı kitaplarda iyelik eki olarak kabul edilir. Dolayısıyla burada da bir iyelik eki vardır. Bundan dolayı arkadaşlar iyelik eki almayan cümlemiz Adana seçeneğidir. Adana seçeneğindeki duvarı kelimesi iyelik eki değil, duvarı kelimesindeki ı iyelik eki değil, akuzatif ekidir. Yani belirtme ekidir. Dolayısıyla Adana seçeneği doğru cevaptır. Diğer şıklarımızı ne yapıyoruz? Eliyoruz sevgili öğrenciler. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Değerli arkadaşlar, bu sorumuzda da hangisinde demiştik? Bir edat isim çekim eki almıştır. Sevgili arkadaşlar, isim dışındaki kelimeler, daha doğrusu fiil dışındaki kelimeler, öyle diyelim. Fiiller fiil çekim ekleri alır, isimler isim çekim ekleri alır. Edatlar da isim çekim eki olduğundan dolayı sevgili arkadaşlar isim çekim ekleri alabilir. İsim çekim eki aldığı zaman da zaten adlaşır. Şimdi sevgili arkadaşlar diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir edat isim çekim eki almıştır diyor. Şimdi arkadaşlar Edirne seçeneğinde isim çekim eki almıştır. Şimdi dikkat edelim Edirne'ye. Bu kadarına dayanabilmesi bir mucizeydi derken kadar nedir arkadaşlar? Bir edattır sevgili öğrenciler. Kadar bir edattır. Kadar edatı. Bakın hemen yuvarlak içine aldım. Altta bakın maviyle de çizdik. Şimdi ayrımını yaparsak bak. Bu kadarına. Kadar edat sevgili dostlar. Kadar edat. Evet şöyle altını bakın maviyle çiziyorum. Kadar edat. Kadarı çekim eki aldı bakın. Evet bu kadarı. Ne yardımcı ses yani bağlayıcı ünsüz. A yönelme eki, yaklaşma yönelme eki. Bu da bir çekim eki. İki tane ne yapmış bakın? Çekim eki almış. Dolayısıyla burada bir edat isim çekim eki almış. Şimdi sevgili arkadaşlar B seçeneği sizi çeldiren bir seçenek olarak karşınıza çıkacaktır. Burada aması maması yok kardeşim diyecek oldum derken ama ve mama Bunlar da ne yapmış arkadaşlar? İyelik eki yani çekim eki almış. Ama ama kelimesi nedir? Bağlaçtır. Ama kelimesi bağlaç olduğu için bağlaçın çekim eki alması sorulmadığından dolayı bu bize burada bir çeldirici olarak verilmiş. Bunun için sevgili arkadaşlar biraz dikkatli olmakta fayda var. Edirne seçeneği doğru cevap olarak bizi karşılıyor.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle TYT, AYT, YKS ve KPSS sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.